Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kitabımıza 33. testle devam ediyoruz. X pozitif tam sayı olmak üzere bize x nedir demiş. Burada 6x artı 48 ifadesi 9 çarpı x artı 2 artı x eksi 2 eşittir. 6x artı 48 eşittir. Bakın 9x 1x de buradan 10x'i verir arkadaşlar. Hemen 10x yazalım. 18 eksi 2'den artı 16'yı verir. Hemen 16'yı sol tarafa alıyorum. 48 eksi 16'dan 32. 6x'i buraya alıyorum. 10x eksi 6x'ten 4x. X'i yalnız bıraktığımda x'i 8 buluruz. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere C'nin A türünden eşiti nedir demiş. Arkadaşlar buradaki ifadeden B'yi bulalım. 2C artı 4'tür. Buradaki ifadeden A'yı bulalım. 3B artı 1'dir. B gördüğümüz yere 2C artı 4 yazalım. 3 çarpı 2C artı 4 artı 1. Sonra dağıtıyorum. 6C 12 artı 1'den 13 olur. Amacımız C'yi yalnız bırakmak. A eksi 13 6C, her tarafı 6'ya bölüyorum. C eşittir A eksi 13 bölü 6 olur arkadaşlar. Bir A sayısının B artı 2'ye bölümünde hemen bölelim. Bölüm 3 kalan B eksi 1'dir. B'nin A türünden eşiti nedir demiş. Arkadaşlar buradaki ifadede A 3 çarpı B artı 2 artı B eksi 1'e eşittir. Bakın 3B, bir tane de B burada var, 4B. Sonra 6 eksi 1'den artı 5. Amacımız B'yi yalnız bırakmak. A eksi 5 eşittir 4B. Buradaki 4'ü buraya bölü olarak geçiriyorum. B ifademiz A eksi 5 bölü 4 olur gençler. Yukarıda verilen sayılardan hangilerinin hem 3'e hem de 4'e bölümden kalanlar eşittir demiş. Arkadaşlar hemen şöyle bir tablo oluşturayım. Şuraya 3, buraya 4 diyelim. 3 ile bölünebilmesi için rakamların toplamının 3'ün katı olması lazım. Birinci sayıya bakıyorum. 6 zaten 3'ün katı, at gitsin. Bu da 3'ün katı, at gitsin. Geriye 2 kaldı. 2'nin 3 ile bölümden kalan 2'dir arkadaşlar. Şimdi ikinci sayıya bakıyorum. 8 ile 1'in toplamı 9. 9 3'ün katıdır. At gitsin. 4 ile 7'nin toplamı 11'dir. 11'in 3 ile bölümden kalan 2'dir. Geldik üçüncüsüne. Şuradaki 3 sayısı zaten 3'ün katı. Gitti. 8 ile 8'in toplamı 16. 16'nın 3 ile bölümden kalan 1'dir.
Şimdi arkadaşlar 4'e bakıyorum. 4 ile bölünebilmesi için son iki basamağının 4'ün katı olması lazım. 26'nın 4 ile bölümünden kalan arkadaşlar 6 kere 4 24'tür. Kalan 2'dir. 78'in 4 ile bölümünden kalan 2'dir. Şöyle diyelim. 78 bölü 4 buradan 19 gelir. 76 kalan 2'dir. 08'in 4 ile bölümünden kalan 0'dır. Bize aynı olanı soruyor arkadaşlar. Bakın burada kalanlar eşit. Cevap 1 ve 2 olacaktır. Sayısının 11'e bölümünden kalan nedir demiş. Sayımı şöyle ayrık bir şekilde yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu sayının en sağından artıyla başlıyorum. Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Şimdi artıları kendi aralarında topluyorum. Eksileri kendi aralarında topluyorum. Ve arkadaşlar bakın şuranın toplamı 8'dir. Bu 8'de şu 8 gitti. 1 ile de 1 gitti. 6 ile 5'in toplamı 11 oldu. Bakın sonuç 11. 11 zaten 11'e tam bölünür. Kalan 0'dır. 30 basamaklı sayısının 5'e bölümünden kalana arkadaşlar 5 ile bölünebilmesi için birler basamağının 0 ve 5 olması lazım. Burada 2 yazıyor. 2'nin 5 ile bölümünden kalan 2'dir. Hemen yazıyorum. 9'a bölümden kalan B. 9'a tam bölünebilmesi için rakamları toplamının 9'un katı olması lazım. Şimdi arkadaşlar 52, 52, 52, 52 şeklinde devam etmiş. O zaman burada 15 tane 5 var, 15 tane 2 var. Bütün rakamların toplamını bulacağım. 75, 30'dan 105'i verdi. Buradaki 30 basamaklı sayının rakamları toplamı 105'tir. İstersen 105'i 9'a bölüp kalanı bulursun. İstersen buradaki 105'teki rakamları toplayıp 6, 6'nın 9 ile bölümünden kalan 6 diyebilirsin. 11'e bölümünden kalan C. Şimdi arkadaşlar sağ baştan artı ile başladım. Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde ilerliyor. İkilerin tepelerinde artı var, 5'in tepelerinde eksi var. O zaman 15 tane 2, 15 tane de 5 vardı arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Önce artıları yapalım. 15 tane 2 olduğu için böyle yazdım. 15 tane 5 var ama onların tepelerinde eksi olduğu için eksi diyorum. 5 çarpı 15. Buradan 30 eksi 75'ten eksi 45 gelir. Şimdi eksi 45 sayısının 11 ile bölümünden kalanı bulmaya çalışacağız. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eksi 45 bölü 11. Buraya eksi 5 kere diyorum. Eksi 5 ile 11'i çarptım. Eksi 55. Sonra ifadede çıkarma işlemi yapacağım için eksiyle dağıtıyorum. 55 eksi 45'ten kalan 10 oluyor arkadaşlar.
Toplamı bize 18'i verir. Ya da bu tür ifadelerde kalan pozitif olmalı ya arkadaşlar. 11'in katlarından 45'e en yakın olan ne var? 55. Bakın 44, 55, 66 şeklinde gidiyor. 55'i aldım. Bu ifadeye 55 ekleyerek kalanı buluyorum. 5 basamaklı rakamları farklı. Doğal sayısı 6 ile tam bölündüğüne göre A artı B toplamı en çok nedir demiş. Eğer bu doğal sayı 6'ya tam bölünüyorsa 2 ve 3'e de tam bölünmelidir arkadaşlar. O zaman 2'ye tam bölünecekse birler basamağı çift olmalıdır. Birler basamağının çift olma durumlarını yazıyorum. 0, 2, 4, 6, 8. Rakamları farklı dediği için bunu alamıyorum arkadaşlar. Çünkü aynı rakamlar var. Onun dışında diğerlerinde yok. Şurayı siliyorum. 3'e tam bölünmesini istiyoruz. 3'e tam bölünecekse rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. Şimdi arkadaşlar bakıyorum 9 3'ün katı at gitsin. Burada 7 var. 7'nin 3 ile bölümden kalan 1'dir. O zaman A'ya en az 2 dersek 1 artı 2'den 3 olur ve 3'e tam bölünür. Şimdi 3'e 3 3 ekliyorum. 5, 8. Zaten 2 söyleyemem, rakamları aynı oluyor. 5'i de diyemem. Burada aynı rakam var. 8 diyebilirim. Burada A artı B'nin alacağı en büyük değer 8 artı 0'dan 8 olur. Gelelim ikincisine. Arkadaşlar 3'e tam bölünmesini istiyoruz. Rakamlarından 3'ün katı olanı atalım. Bakın 9'u attım, 5'i attım, 4'ü attım. 5 ile 4'ü topladığımda 9'u verir. 3'ün katıdır, gitti. Burada 2 var. A'ya en az 1 dediğimde 2 artı 1'den 3 olur. Bu sayı 3'e bölünür. Sonra 3 ekledim. Sonra 3 ekledim. Bakın arkadaşlar 4 zaten diyemem. Çünkü birler basamağı burada 4. Burada 7 diyeceğim. En büyük değerini soruyor çünkü. A ile B'nin alacağı en büyük değer burada 7 artı 4'ten 11 olur. Şimdi ben bu yolu birazcık uzattım. Aslında B'ye en büyük değeri verecektik. Daha sonra A'nın alabileceği en büyük değeri yerine yazıp bunları toplayacaktık. Ama nasıl yaptığımızı göstermek istedim arkadaşlar. Devam edelim. Bakın birler basamağı burada 6. 3'e tam bölünmesini istiyorum. 3'ün katı olan sayıları attım. 2, 5 daha 7'dir. 7'nin 3 ile bölümden kalan 1'dir. 3 ile bölünebilmesi için A'ya en az 2 diyeceğim. 1 artı 2'den 3 olur. 3'e tam bölünür. Sonra 3 ekle. Sonra 3 ekle. Bakın arkadaşlar burada A'nın alacağı en büyük değer 8'dir. 8 yazdığımda rakamları farklı oldu. B de burada 6'dır. 8 artı 6'dan 14 gelir. Cevabı 14 buluruz aslında. Ama sonuncuyu da yapalım arkadaşlar.
Şu 8'i bir işaretleyelim. Birler basamağı burada 8. 3'e tam bölünsün istiyorum. Dolayısıyla 3'ün katı olan sayıları atıyorum. 9 3'ün katıdır. 8, 2, 5 daha 15'tir. 15 3'e tam bölünür. O zaman buraya 0, 3, 6, 9 diyebilirim. Arkadaşlar 9 diyemem. Çünkü rakamlarında 9 var. Rakamları farklı olacak. 6 diyebilirim. 6 yazarsam hepsi birbirinden farklı. Burada da 6 ile 8'i topladığımızda A artı B en fazla 14'ü verir. Cevap Adana. Geldik 8'e. 4 basamaklı sayısının 10 ile bölümünden kalan 6'dır. Arkadaşlar 10 ile bölünebilmesi için birler basamağında 0 yazması gerekir. 6 olduğuna göre B burada 6'ymış arkadaşlar. 4A 3 6. Bu sayı 9 ile tam bölündüğüne göre A rakamı aşağıdakilerden hangisidir? 9 ile bölünecekse rakamları toplamı 9'un katı olmalıdır. Bak 3 ile 6'yı topladım 9. At gitsin. 9'un katı zaten. O zaman A'ya burada 5 dersek 4 ile 5'in toplamı 9 olur ve 9'a tam bölünür. A'mız 5'tir. ABC sayıları verilmiş, işleminin sonucu nedir diyor. Önce ekokunu yazacağız arkadaşlar. Ekokuk için ikili ifadelere bakıyorum. 2 yazdım. Kuvveti en büyük olan burada 4'tür. Sonra 3'e bakıyorum arkadaşlar. 3'ü yazıyorum. Kuvveti en büyük olan 2'dir. Şimdi 5'e bakıyorum. 5'i yazıyorum. Kuvveti en büyük olan 2'dir. Bu şekilde ekokunu bulmuş olduk. Geliyoruz EBOB'a. Bu sefer de arkadaşlar kuvveti en az olana bakacağım ve ortak çarpanlara bakacağım. Bakın 2 üçünde de var. O yüzden 2'yi alıyorum. Kuvveti en az 3. 3 diyorum. 3 hepsinde yok. O yüzden bunu yazamam. Fakat 5 hepsinde olduğu için OBEB'ine dahil olacaktır. En az kuvvet burada 1'dir. 1 olarak yazıyorum. Şimdi sadeleştireceğim. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 4'ü sadeleştirdiğimde bir tane 2 kalır. 5 üzeri 1 ile 5 üzeri 2'yi sadeleştirdiğimde bir tane 5 kalır. 2, 5, 3 üzeri 2 ifadesi 10 çarpı 9'dan cevap 90 olur. İlkokul 1. sınıf öğretmenliği yapan Mustafa Bey, harfleri yeni öğrenen öğrencilerine aşağıdaki kurala göre defterlerinin bir sayfasına bu harflerini yazmalarını ödev olarak vermiştir. Buna göre öğrencilerin baştan itibaren yazdığı 123. harf nedir demiş. Arkadaşlar bakın A ile başladıysa diğer A'ya kadar gittim.
Ve diğer A'ya kadar yine gidiyorum şöyle. İşte bu şekilde. Kaç tane de bir tekrar etmiş? 2, 4, 6, 8. 8 tane de bir tekrar etmiş. 123'ü 8'e bölüyorum. Şimdi buradan 43 geldi. 43. Sonra arkadaşlar 5 kere 8 40. Kalanı 3 buluyoruz. Kalan 3 ise sırayla gidiyorum. 1, 2, 3. Demek ki 123. harf C harfiymiş. 24 basamaklı sayının 11'e bölümünden kalan nedir demiş. Arkadaşlar 24 basamaklıysa 2, 2 bakıyorum. Sonda da 23 yazılı. Burada 12 tane 2 vardır. 12 tane 3 vardır. Sağ baştan artı ile başladım. Eksi, artı, eksi şeklinde gittiğimizde ne dedik? 12 tane 3 var. 12 tane 2 var. 3'lerin başında tepesinde artı var. 2'lerin başında eksi var. Arkadaşlar artı diyorum. 12 tane 3 olduğu için 12 çarpı 3 diyerek 3'leri topladım. Şimdi eksi diyorum. 12 tane 2 olduğundan 12 çarpı 2 diyerek 2'leri topladım. Buradan cevap 12 gelir. 12'nin 11 ile bölümünden kalan şöyle gösterelim. 1'dir. Ve testimizin son sorusu. Aşağıda verilen şekilde dikdörtgenler içerisindeki sayılar arasında bir kural vardır. Buna göre A yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir? Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Burada 4 ile 3'ün ekoku 12. Bakın 4 ile 3'ün ekoku 12. 9 ile 4'ün ekoku 36. 15 ile 9'un ekoku 45 mi? Hemen kontrol ediyorum. 3 çarpı 5, 3 çarpı 3. O zaman buraya bir tane 3. Sonra bir tane daha 3, bir tane 5 yazdığımda 5 kere 9 45 olur. 15 ile 9'un ekoku 45'miş. Demek ki altındaki iki sayının ekokuna eşitmiş arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Burada A sayısı 180 ile 36'nın ekokuymuş. Bakın 180 ifadesi 36 ile 5'in çarpımıdır. O zaman burada ekok ifadesi, yani şöyle yazalım. <clears throat> Buradaki ifade 5 çarpı 36'dan 180 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 33. testimizi tamamladık. Diğer testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.